Evet, şimdi size e, sözü vereceğim arkadaşım, e, tekstil sektöründen tanıdığım bir arkadaşım. E, tanışma hikayemizi de ona bırakıyorum ben. <laughs> E, kendisi bu hayatta kafasına koyup da yapamayacağı bir şey yok. E, istediği her şeyi başarmış bir e, arkadaşım. E, kendi özel hayatında, iş hayatında. Eminim e, bu işe de gerçekten karar verdi. Bu yolda da çok başarılı olacak. Ben bundan çok eminim. Ee, daha önce e, katıldı, bir süre ara verdi. E, çocukları küçüktü. E, şimdi tam yol ileri diyor dedi bana e, ve birlikte e, çalışıyoruz. Çok da güzel şeyler yapacağına inanıyorum. Evet, sevgili Özlem Yıldırım. Sözü sana bırakmak istiyorum. E, dinleyebilir miyiz? Neden Amway? Amway hikayen.
Ee, Narin ablacığım, öncelikle merhaba diyorum herkese, tüm sponsorlarıma. Öncelikle seni çok seviyorum. <laughs> Onu belirtmek istiyorum. Ee, neden Amway? Ee, kızımın burun akıntısı vardı. Daha yeni doğum yapmışım, böyle altı aylık, yedi aylık. Burnu akıyor ama neden akıyor belli değil. Yani biz götürüyoruz, getiriyoruz doktora falan, yok. Bir gün doktorumuz dedi ki yani deterjanlarında dedi bir sorun olabilir mi? Ben en kalitelisini kullanıyorum. Hocam dedim, o kadar da güzel söylüyorum ki ama <laughs> olabilir mi dedim, en kalitelilerini kullanıyorum ben. Ama dedi benim tavsiye edebileceğim bir şey var dedi. Sen bir de onu dene dedi. Tamam dedim. Bana dedi ki işte benim hocam markası ne? Aklıma gelen X markalar var sayıyorum ama e, doktorumuzu hiç dinleyesim de yok aslında. Dedi ki e, Özlemciğim dedi sen bir Amway diye bir marka var. Ben temin edemem ama dedi sen bir yerden bul kullan dedi. Benim aklıma e, biz e, Narin ablayla tekstilden tanışıyoruz. E, kendisiyle tekstilde de beraber bir dönem çalıştık. Ben kendisine iş yapıyordum. <laughs> Modelistim aynı zamanda. E, aklıma Narin abla geldi. Narin abla bu işi yapıyor ama e, hemen telefon rehberime bakıyorum. Narin Hanım'ı işte arayacağım. Aradım. Narin Hanım'dan işte e, önce merhaba işte nasılsınız falan derken sonra arkasına işte Narin Hanım ben deterjan alacaktım. Siz bana daha önce bahsetmiştiniz hani bu işi yaptınız ama ben kendisini hiç dinleme gereği duymuyorum. O anlatıyor ama ben yani aklımda başka şeyler var, planlarım, her şey çok bambaşka benim için. Ee, yeni de zaten doğum yapmışım, hiç okurlarda değilim. Tamam dedi. Çok her zamanki gibi kibar bir şekilde. <laughs> Ondan sonra cuma e, benim ürünlerimi girdik. Ürünler geldi bana. Bir süre ürün kullandım. Sonra Narin Hanım bana iş planından bahsetti. Ben bir süre Yine böyle hayır falan dedim. Sonra hayatıma soktum. Ama böyle kararsızım. Yani yapıp yapmayacağımı çok da şey değilim, hani yapsam mı yapmasam mı? Hep bir bahanem var. İşte benim kızım var. Daha çok küçük. E nasıl yapacağım? E nereye gideceğim? Kimle konuşacağım? Sanki hani Amway, e, yani şöyle anlatayım. E, hani az önce Çiğdem abla bahsetti, işte elimde bir dergi, bir çanta, birilerine bir şeyler anlatacağım ve satacağım. Çok bambaşka, Amway çok bambaşka bir şey. Yani inanamıyorum ben. İyi ki hayatıma almışım ama biraz geç almışım. Orada bir pişmanlık yaşıyorum tabii ki. E, daha sonra e, bir süre ara verdim yine ben. Şimdi diyorum ki neden öyle bir hata yapmışım? E, neden hani daha e, ileriye taşıyamamışım bu işi? Aradan geçti tabii bir zaman, ben ikinci çocuğumu <laughs> doğurdum. Evdeyim, canım sıkılıyor. E, benim bir işim var aslında, yapabilirim. Çok da güzel para kazanabilirim. Ama mutlu değilim ki yani ben o işi yaptığımda mutlu olmuyorum ki. İnsanların isteklerini yerine getiriyorum. E, geldiklerinde bana bir teşekkür etmiyorlar. Aa, çok sağ ol, çok e, güzel bir iş yapmışsın, çok güzel bir kalıp çıkarmışsın demiyorlar. Yani benim bir övgüye ihtiyacım var mı? E, tabii ki herkesin bir ihtiyacı var övgüye. Yani kim istemez ki bir işi yaptıktan sonra e, ay çok güzel olmuş, ellerine sağlık. Karşımızdaki patronumuz da olsa bunu bekliyoruz ama bunu verecek patron var mı? Bence yok şu an. <laughs> Öyle bir e, ortam yok yani. Ha, biz idari kadrodayız. Belki arada bir olabilir ama o dudak altı olduğu için benim hoşuma gitmiyor. Ya. Bir de insanların isteklerini yerine getirmekten artık bıkkınlık gelmiş bana. O nedenle ben karar verdim. Dedim ki tamam, benim çocuklarım küçük. Olabilir ama ben bu bir mazeret değil. Bu arada benim şu an bir takımım bile yok. Ben tek başıma çalışıyorum. Her şeyi tek başıma yapmaya çalışıyorum. E, takım kurmaya bir yandan çalışıyorum, bir yandan puanlarımı tamamlamaya çalışıyorum. Ve benim kızlarım gerçekten küçük. Bir tanesi iki yaşında, bir tanesi altı yaşında. Okula götürüyorum, getiriyorum, yemek yapıyorum, evimi temizliyorum. Aynı zamanda Amway yapıyorum. Bunların hepsini yaparken başka bir işte çalışma imkanım var mı benim? Yok. Bana kim bunları, bu kadar işi yapıp da üstüne para verebilir? Hiç kimse. Ve bu kadar mutluluğu kim verebilir? Hiçbir şirket veremez. O nedenle kendi kendime karar verdim. Benim için Amway e, güzel bir şirket, güzel bir ortam. Yani e, ben Narin ablaya övgü yapmayı çok beceremem. <laughs> Narin abla az çok beni bilir yani. Biraz e, kişisel gelişimimi tam tamamlayamamışım <laughs> insanlarla olan diyaloğumu açıkçası. Bunu yavaş yavaş yapıyorum. Ben biraz böyle burnu havalarda bir tiptim bana göre. Belki karşımdaki de böyle hissediyordu bilmiyorum ama ben insanlara övgü yapamazdım. İnsanlarla ay ben konuşamam ya ne konuşacağım, ne muhabbet edeceğim diyen bir tiptim.
Ben bunu tamamlamaya çalışıyorum şu an ve insanlarla konuştukça, insanları anladıkça, e, onlara bir şeyler kattıkça hayatın daha güzel olduğunu çözmeye başladım. Evimdeki diyaloğum değişti, kızlarımla olan diyaloğum değişti. İnsan, mesela benim e, e, semtimde e, bir cadde var. Ben oraya çıktığımda herkes beni şu an tanır. Enveyci Özlem geldi der. Herkes merhaba der. O kadar hoşuma gidiyor ki. Yani ben yıllarca tekstil sektöründe modelistlik yaptım. Kimse bana Özlem hoş geldin demiyordu. Ama şu an çok hoş bir durum. Eczacısından, marketçisinden, <laughs> herkes doktorundan. Çok hoşuma gidiyor. Çok severek yapıyorum. Narin abla hayatıma renk kattın. Sana ayrı teşekkür ediyorum. Amway neden? Amway benim için bu neden. <laughs> Bu kadar.
Peki Özlemciğim, sana bir soru sormak istiyorum. Ee, böyle kararlıydın, kararsızdın, tam net karar verememiştin.
Hı?
E, bu net kararı almandaki nedeni bizimle paylaşır mısın?
Evet. Yani e, birkaç nedeni var açıkçası.
Kızınla ilgili bir hikaye, bir şey anlatmıştın bana. Ben çok etkilendim ondan. Ee, paylaşabilir misin bizimle?
Biz Nehir'le o kadar, kızımla o kadar şey konuşuyoruz ki Nehir benden beklentisi, yani bir anne olarak, bir idol olarak çok farklı. Ee, mesela ben e, Nehir'in hani beni e, model aldığı zaman bir yanlış yaparım, hani ona çok kötü bir örnek olurum ya da ne bileyim beni e, örnek aldığı zaman güçlü, karakterli bir anne istiyor karşısında. E, benim öyle olmam gerekiyor. E, ama ben evdeyim, ev hanımıyım. İşimi de bırakmışım, bir gelirim de yok. E, kocamın eline bakıyorum. <laughs> Maaşı tamam var, her şey çok güzel. Yani gelirimiz falan maşallah diyelim, Allah nazarından korusun ama yani bu beni tatmin etmediği gibi benim kızımı da tatmin etmiyor. Ee, bir gün yine böyle Nehir'le biz muhabbet ediyoruz, işte konuşuyoruz. E, açıkçası Narin Hanım, orayı, o an, o anı şu an çok hatırlayamıyorum. Birazcık da heyecanlıyım. E, yani tam hatırlayamadım ama başka bir örnek ver.
Yani böyle başarılı bir anne görmek istediğini fark ettin karşısında.
Evet, yani o her zaman benim kızımın istediği zaten. İşte anne senin mesleğin nedir? Anne sen ne iş yapıyorsun? Hani ben hani e, modelistim ama çalışmıyorsun. Hep bu e, sözler var bizim aramızda. Sonra bir gün Nehir bana işte böyle bir gezmeye gideceğiz, işte bir dışarı çıkacağız. Yine böyle hazırlanıyoruz. Ee, başka bir hikaye anlatıyorum bu arada Narin Hanım. Onu hatırlayamadım çünkü gerçekten heyecandan. Ee, Nehir bana dedi ki, anne dedi hazırlanıyorsun dedi, bu kadar hazırlanmana gerek yok ki dedi, çalışmıyoruz, etmiyoruz, sonuçta evdeyiz. Ben de okula gitmiyorum dedi. Okullar yine kapanmış. Ben dedim ki nasıl yani Nehir'ciğim dedim. Yani dedi sen çalışmıyorsun ki hazırlanmasan da olur dedi. Yani çalışmayan anneleri e, yani Çok bakımsız, işte sıradan, e, bir işe yaramayan. Benim çocuğum da altı yaşında bunları düşünüyor ve ben gerçekten Nehir'den, kızımdan bunları duydukça benim bir işimin olması gerekiyor. Ama ben e, tekstil sektörüne dönmek istemiyorum. Nasıl bir iş yapacağım? Benim aslında bir işim varmış. Altyapısını da yapmışım. Orada bir yarım bırakmışım. E neden yapmayayım ki? Amway bana zaten her şeyi sunuyor, her şeyi veriyor. Şimdi e, bugün ben kızlarımı uyuturken benim e, hazırlanmam gerekiyor. Diyor, anneciğim çalışıyorsun biliyorum, biz uyuduk cümlesini duydum büyük kızımdan. O kadar çok mutlu oluyorum ki. E, yani buradan e, yeni katılan arkadaşlarımız ya da çocukları olan arkadaşlarımıza sesleniyorum. Aramızda varsalar. Sakın bu işi bırakmayın. Benim gibi pişmanlık yaşamaktan başka hiçbir şey olmayacak. <laughs> Bu kadar yani bahsedebileceğim, anlatabileceğim bu kadar.
Çok teşekkür ediyorum e, Özlemciğim. Yani çocuklarımız mazeretimiz değil nedenimiz olsun bu, bu işi yapmak için, öyle değil mi?
Asla değil.
Yani e, başarılı bir anne e, her çocuk ister.
Değil. Evet.
Onlara da biz e, rol model olmalıyız.
Evet.
E, onlardan başarmalarını e, bekliyorsak önce biz başarılı olmalıyız, değil mi?
Evet. Yani ben çocuklarıma güzel bir model olmak istiyorsam ben başarılı olacağım ki onlar da beni model alsın. İleride e, tabii ki e, hayatımızda düşeceğiz, kalkacağız ama tökezlemeyeceğiz. Eğer ki güçlü bir karakterimiz varsa tökezlemeyeceğiz, devam edeceğiz yolumuza. Ama ben burada e, güçlü bir model değilsem çocuklarım için, e, onlar için sıradan bir ev hanımıysam, her şeyimi işte kocamdan bekliyorsam, benim kızlarım da e, öyle olmak zorundalar. Çünkü beni model alıyorlar. Ben bunu istemiyorum. Çocuklarımın üzerinde ileride başarılı, e, güzel bir hayatlarının olmasını istiyorum. Onlara gelecek bırakmak istiyorum. Bu da tek bir şirket var, Amway.
Hı hı.
Başka bir isim yok benim için şu an zihnimde, olmayacak da.
Çok teşekkür ediyorum Özlemciğim.
Ben teşekkür ederim.
Sana e, bu yolda başarılar diliyorum ve çok inanıyorum.
İnşallah.
E, ağzına sağlık. Çok teşekkürler.
Teşekkür ederim.